Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hoş geldiniz videoya. Bugün JR ile başlıyoruz. JR'ye girişimizi yapalım. Bakalım partimiz nasıl? Maalesef yine <laughs> magemiz yok. Bu artık alıştığımız bir şey. Şöyle hemen price'larımızı, SV'lerini atalım. Warrior'ümüzün olmaması da bu sefer dezavantaj. Yani asasımız bir asas var. İki asas. Şu okçu, diğeri de okçu. Bakalım. DB'miz var mı acaba? O da önemli. Çünkü PK'ya kalırız biz bu gidişle. PK'ya kaldığımızda da sağlam bir şey olması lazım, yoksa yani kaybederiz. Şöyle çekelim. Wolf'ümüz geldi ben atmadan önce. Evet, 80'imizi atalım. Şöyle 3-5 girelim. Dakika 31. İkinci odaya geçiyoruz. Yani okçu, 3 okçu olduğumuz için biraz seri ilerliyor. Pardon, 4 okçu olduğumuz için biraz seri ilerliyor ama yani yine de arkadaşlar ne olursa olsun bir mage, bir warrior yani olmalıydı. Bakalım ilerleyen zamanlarda, ilerleyen dakikalarda neler olacak. Hemen kokatrisleri dalalım. DB'miz yok. O da çok önemli. DB'mizin olmaması. DB de olmayınca kötü oluyor. 28. dakikada 3. odaya geliyoruz. Hemen hızlıdan bir RPR'mizi yapalım. Yine boneler geldi. Dur bakalım. Nasıl olacak? Şöyle bir wolf'ümüzü atalım. Yenileyelim. Evet. Seriden atağımıza başlayalım. Dakikamız 25. 3. odayı bitirdik. Deva'ya doğru gidiyoruz. 25. dakika olması bence geç bir dakika. Bakalım neler olacak göreceğiz. 55 yani çok normal. O direkt şu arkadaş. Hemen şu Monu'ya gelelim. Monu'yu alalım. Monu'yu alalım. Bir puanı elde edelim. Çünkü kesmeyecekler. Evet, bir puan elde ettik. Arkadaş hemen çıksın. Minör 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 minör. İşte bunu yapmayacaksınız ya. Hemen bakın. Ice. Hatta ezik orada. Evet, o çok güzel. Hemen arkasına şu. Bakın orada dalıyor. Evet. Ah, bu. Warrior. Warrior değiliz.
Bir daha. Evet. Price. Güzel. Onlar geliyor. Hemen şöyle. Bakın, şu okçu. Heh. Evet, onu elini düşürmemiz lazım. Evet, çok güzel. Çok güzel. Ben hemen kaçıyorum bir tur. Warrior. Yok yok. Mage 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 mage. Mage. Hemen Ice'ını atalım. Şunu. Oo, kör etti. Bir wolf atalım. Sonrasında evet onu atalım. Vur. Çok güzel, ben de. Diğer asas. Yok, diğer şu okçu. Psycho. Evet, Psycho'ya vuralım. Kür geldi. Evet. Ya biz şu price'ı indirsek evet heh. Yani çok basit bir evet. Ya. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada bir tane mage var. Şunu hiç kestirmiyor. Aslında bak bak birledi. Heh, şimdi oldu. Şunu bir keseceğiz. Tabii ben burada kaldım.
Pres var kanka, pres var, pres var.
Bakıyor.
Kanka parti başkanına gelsenize. Bak sürekli oynatıyor sizi.
Stinger. Stinger. Stinger.
Ölecek zaten. Tamam. Mono'yu hemen Mono.
Onu kesin.
Şu an zor ama. Dakikayı hesaplıyorlar.
Hmm, evet.
Kim oynatıyor kanka direkt?
Abi göremiyorum. Heh. Priest abi.
Magesi nerede bunun ya? Heh. Ay
Mages'in ataklarını oynadı değil mi?
Tamam.
Mages'ini göremiyoruz ki. Magesi ya iyi oldu.
yok.
Presini oynat kanka bak Stinger direkt kafamda.
Tamam. Dağıldım, ondayım ben, manasını da çektim.
Stinger oyna kanka, Stinger bak DB'si o kanka. Düşürüyoruz yine hadi. Ben Stinger'e vur. Stinger oraya düşür işte.
Abi o düşmüyor.
Adamlar deva yok.
Japon'a vuralım ya.
Tamam, Japon'dayım.
Kaç bizden kim çıktı?
Arada kaldım. Arada kaldım.
He, diğer Priest.
Geri de doğru gelin abi bana doğru.
Yine kanattı ya.
Daha inmezler.
Maalesef 28'e 17 kaybediyoruz. Karşı rakipte DB vardı. Magis de iyiydi. TP edebiliyordu. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Her zaman kazanamayız. 3 tane Black Gem geldi. 3'ü de toplamda 6.5 M falan gibi bir rakam yapıyor. O da iyi. Boss turuna geldik. Yine standart yerimiz olan trollerde bekliyoruz. Umarım bu sefer güzel bir item alırız. Şurada güzel bir itemi gösteririz. Bizim için de iyi olur. İzleyici için de iyi olur. Şöyle güzel bir sevinç olur. Aa falan filan. <laughs> İnşallah. Bakalım kaç dakika kalmış. 2,5 dakika, hatta 2 dakika kaldı. 3 saniye var.
Lan 9 9 Raptorlu adam bir saniyede eriyordu ya.
3 saniye var. Sanma.
Sanma.
Sanma. Sanma ki yaşıyorum.
Aldık gibi, aldık gibi. Amına koyayım.
No no no.
Aa, Vortex Bow.
Vortex Bow attı ya.
Aa. <laughs> Harbiden almışız.
İlk itemimizi aldık. Silahımızı.
Vortex Bow aldım Burak. Tamam. Yedek bow.
Kanka 50 kile.
HQ var.
Verdik.
Yok gelmeyeceğim kanka.
Ay,
HQ var. Gelin.
Tamam.
Nerede?
TK'nın olduğu yerde eski.
Mustafa sen geliyorsun değil mi?
Gelirim kanka, sıkıntı yok bende.
Tamam.
O geliyor ya Mustafa.
Şu an bir Atakır'ımız eksik büyük ihtimal.
Buluruz dışarıdan. Serhat
Asas mı, okçu mu, varıyor mu?
Asas.
Asas.
Warrior da olur.
Bir karar verin. Varıyor mu, Asas mı?
Fark etmez. Ne attı baş.
Hiçbir şey atmadı. Arkadaşlar Rift etkinliğine giriş yaptım. Şöyle söyleyeyim. 107 tane, yani Lunar Tattoo'muzu aldıktan sonra 107 tane jevelimiz kaldı. Biriktireceğim. Ara ara Lunar Tattoo alacağım günü bittikçe. Diğer biriktirdiklerimle de Süper Draki Box alacağım. Bakalım bu seferki etkinliğimize kaç tane gelecek? Hemen şundan tekleyelim. Şunu evet. Şuradan devam. Şundan devam. Evet, onu da aldık. Güzel. Orada bir tane daha alabiliyor muyuz? Alamadık. Arkadaşlar Rift etkinliğimizin sonuna geldik. Bu Rift etkinliğimizde 92 adet Jewel aldım. Hemen şuradan hızlıca çıkalım. Ya biraz son dakikalar kötüydü. Hatta son odada yetişemedim. Öldüm falan. 92 alabildim. Bunu hanemize ekliyoruz. 199 adet oluyor. Güzel. Devam edelim. Drake'e giriş yapacağız. Görevlerimi aldım. DC flashlarımı bastım. Hazırım. Hemen 3 hakkımızı deneyelim. Şöyle staff. Evet. Şuraya 45. Klasik. Şuraya da atalım.
Evet. Nova'mızı atıyoruz. Şunu tekleyelim. Artık şuradan bir VB alsak ya. Bir sevinsek. Süper olur. Evet arkadaşlar, VB'mizi alıyoruz. Artına bir de shell geldi üstüne bir de. Ve ilk VB'mizi aldık. Yani herhalde kaç tane girdik bilmiyorum. Yani baksanıza biriktirdiğimiz Commander 5'lere bakın. Ya kaç tane girdik düşünün. O, sevindim, <laughs> güzel oldu. Bir 7'ye yakın bir şey kıtladık. Güzel. Devam. Bu arada ikinci hakkımızı da aldık. Bilginiz olsun. Bir hakkımız daha var. Belki yine alabiliriz. Belli de olmaz. Evet, 3 direkt hakkımızı bitirdik. Fakat son boss'ta maalesef kesemedik. O bizi kesti. O yüzden Commander Badge alamıyorum. O görevi tamamlayamıyorum. Bir tane Commander Badge geldi. Bir tane de VB geldi arkadaşlar. Onun yanı sıra bir tane de Shell'imiz var. Bu seferki güzel geçti. En azından VB aldık. Bakalım. Yani burası güzeldi bu sefer. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ewilwizard farmlayacağız. Slotumuza geldik. Pandora 2 Kamp 2'de boş buldum slotu. Hemen burada farm atmak istedim. Ne item var görelim. 2 parça 8. Geri kalan 7 paper. Old Flame Ring'ler. 7 Quest Staff. Geri kalan işte EP, Agate Ring falan filan. Pusumuz var. Oradan biraz avantajlıyız. Hatta şöyle 300 arttıracağım canımı. Ara ara diğerini takacağım. Slot'a başlayalım. Ama başlamadan önce de dakikamıza bakalım. 05.16. Biz bunu kayıt edelim. 05.16. Üzerimizdeki coin 1M350K. 1M350K. Bunu da yazalım. Tamam. Şu slotu şuradan başlayalım. Ice'la. Evet. Fazla da elimiz alışık değil. Genelde okçuyla farmlıyoruz. İnşallah sıkıntısız bir şekilde döneriz. Slotumuzu şöyle toplayalım. Şuraya bir ice'ımızı attık. Moblar gelsin. Ha, şu maalesef şöyle bir dağınık topladık. Şöyle toplayalım. Aynen. Şu mobuzu çekelim. Şunu alalım. Şunu da alalım. Tamam. Slot toplandı. Novalarımızı atalım. 45.
Aa, aa bir Raptor daha gelmiş lan.
Çok güzel. Şöyle 33'lerimizi dönelim. Nova'mızı atalım. Tekrar diğer Nova'yı da atalım. Hemen.
Heh,
Evet, novalarımızı atalım. Bitirelim artık. Artık düşmesi lazım. Biraz fazla dönüyoruz. Yavaş kestik bu sefer. Şöyle novalarımızı atalım. Güzel. Şunu tekleyelim. Hemen perimizi takalım. Toplayalım. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar burada çok güzel coin kasılıyor. Bakın bir slotta 50k coin geldi direkt. Arada mana da düşüyor. Yani şu çiftlemeyi basalım burada. Evet, sweet'imizi çiftleyelim. Drop geldikçe ben kayıt açayım. Çünkü burada uzun bir süre hani yavaş yavaş dönüyoruz. Yani boşu boşuna hani sizin de vaktinizi almayayım. Drop geldikçe kayıt alacağım. Arkadaşlar KS geldi. Yani anlamıyorum bakın. 05.27. Ya bir 10-15 dakika. Bu arada da bus aldım. Ya ben anlamadım yani. Bu ne yazmış bakalım. Tamam konuştum. Video çekiyorum falan filan. Şey yaptım ya.
Allah razı olsun ya.
Yok geniyeli birileri gelmiş kanka. Ondan sonra onlarla kapıştım ettim diyor. Ulan tamam geldi de. Sonra diyor ki YouTube muaf falan dedim. Ya de hep aynı dümen mümen dedi. Ver dedi, abone olacağım dedi. Verdim, abone olsun.
Allah bereket versin.
Aynen. Evet, perimizde devam. Güzel, iyi bir bus geldi kanka en azından. <laughs> Yani 2'ye.
Asap çıktı.
Masraf çıktı. <laughs> Evet. 05.46. Tam yarım saat doldu. Yarım saat içerisinde sadece bus alabildik. Coin olarak da 700K'ya yakın coin kastık arkadaşlar. Toplamda yarım saatte 2, 3M şurada bir farmımız var. Vallahi yarım saat için iyi aslında. Yani bir yarım saatte de böyle atarsa 6M. Bence saatlik güzel. Güzel rakam. Devam edelim. Çok iyi ya. Vallahi tam bus gelsen falan diyorduk. Hemen bir bus geldi. Tam 45 dakika. 45 dakika ve 45. dakikada ikinci busumuzu alıyoruz. Şurası zaten ortalama 5M'e yakın para yapıyor. 1M de burada var. 6M'e yakın para birikti. Süper. Devam edelim. Evet. Şundan. Ulan bundan atmadı ya. Tüh. Arkadaşlar, Sweet'imizin tam 1 dakikası kaldı. TS'mizin de 3 dakikası kaldı. Biz bunu 1 saat olarak sayalım. Arkadaşlar 1 saatlik farmımızın sonuna geldik. Bu 1 saat içerisinde neler attı bakalım.
İki tane bus aldık. Toplamda 1M 200K'da nakitimiz var. Hemen hatta göstereyim neyle gelmiş, ne kadarla gelmiş. 1M 350K. Bunun üzerine şu an 2.5 var. Yani 1M 200K gibi bir para kastık arkadaşlar. 2 bus 2M 300K'dan 4M 600K. Çok fazla bir giderimiz yok. Bir TS gitti. Manalarda 50 tane can potu gitse, 70 tane falan da mana gitse. Hadi 600K bunların gideri olsun arkadaşlar. Yani burada 6M farmlamış, pardon 5M burada farmlamış olduk toplamda. Yani şöyle düşünün. CZ'de uğraşmıyorsunuz. KS'siydi, işte baskınıydı, şuydu buydu. Geliyorsunuz. Burada farmınızı atıyorsunuz rahat bir şekilde. Yani yapmak isteyenler burada farm atabilir. Bana şu an item gelmedi. Yani Raptor, Shard, eBay vesaire gelmedi. Gelseydi biraz daha iyi olabilirdi. Ama yapacak bir şey yok. Şu an için böyle. Görüşmek üzere. Partimiz hazır. Şimdi PK'ya çıkacağız. Bakalım PK'da ne kadar sürede 50 kill görevini yapıp tamamlayabileceğiz.
Şimdi Malis, patla. Malis bu adam. Şibesi düştü, patla. Al gel çık, aldım onu. Magelere doğru ilerle. TP yapanı vur Poyna Malis, patla. Hemen onu aldığın gibi içindeki diğer böyle XX DB'li patla. Hemen içindeki RV'yi çevir.
10 aldım.
Onu nereye aldın? Bir okçuya vur Malis. Birle. Hemen öndeki küçülmüşe doğru ilerle. İçine geç Monte Carlo birli DB'li patla. Monte Carlo DB Malis bırakma. Hemen sağında küçülmüş billedim. Yaklaş önüne doğru toru attım patla. Aldım onu.
First kill.
960. 10 çevir.
Ben çevirdim onu.
Serkut tekli. İçindeki birliğe vuruyorsun. Birliği bırakma. DB'si düştü patla. 10 çevirdim devam et.
960'ta ben aldım.
Hemen önden gelen Deli Dumrul'u tut. Şelli varıyor tut hangimiz ML'de.
10 bende ha. 10 bende.
Patla DB'li.
Oha. Oha.
Oha.
Tek yedi.
Torlu şimdi torlu. Hemen içine bir 10K kaldırdım. İçindeki okçuyu tut. Tutamadım.
Bir 10 daha aldım.
Liberta'ya vur içine bir Malis. Patla. Liberta Malis'te. 10 çevirdim içine.
960 aldım.
Hemen içine dinamite çevir birle. Dinamit.
Bir 10 daha aldım.
DB patla. Al. Devam et işte. Şimdi torlu. Parti başkanı büyümüş oyna. Varıyor. Büyümüş oyna. Peritus tek. Aldım şimdi için 10. Büyümüşe vuruyorsun. İçin sablı. Şimdi DB'si gel. Büyümüşe patla DB'li. Malis'te. Aldım onu. Hemen biçinde preste çevir birle. Agiratör torlu patla. Hadi Mutek.
10 aldım.
Devam et. Hemen tekrar Zebas Nemes'i tut hazır.
Ona bir 10 alın. 10 alın.
Nemes'e vur aldım onu. Durma.
Aa.
Deli Dumrul'a vur Malis'te. Deli Dumrul'a vur Malis'te. Bırakma. Hemen içine presse çevir. Marshall Thor. Lupatla. Sonra büyümüşe çevir DB'li. Şimdi çevir büyümüşe DB Malis. Bana bir suit atsana. Koşan Victor.
10 bende. 10 bende.
Victor Kaptan Thor. Git patla oraya.
10 attım. Attım 10.
Şimdi aldım. Şimdi aldım 2 devam et.
Aldım onu. Magelere doğru ilerle. Hemen öndeki
Bir 10 daha aldım.
Kanka Aftan'da mage geldi.
Z tarafı. Aldım onu. Magelere gir.
960 aldım.
Alttan gelen Moje Samor Torlu. Amor'a vuruyorsun. Preste çevir Beyzade DB'li. Malis'te. Beyzade DB Malis. Hemen sağdan gelen Antonia Sesas'a giriyor. İçin sap. 10 attım. Almadım. Devam et. MS'li vur Basçı yeri. DB'si düştü. Patla aldım onu.
Wolf atın.
Yürü Basçı'ya. Basçı'ya yürü.
Attım.
Hemen arkada kalan Orkastiel. Tekrar Z Verzmeyin. Pres DB'li. Malis'te. Çekildiği yerde düşen parti.
Bak mageler iniyor.
Aldım. Aldım. Bana desat.
Mage vuruyor.
Önüm mage yürü. Hazır Tor.
10K'yı attım. Ah sana yetmedi.
Berkut Des nerede Serkut? Buraya bir ön vur DB'li.
Bir 10 daha aldım.
Önüne doğru tor uzat.
10 aldım.
Büyümüşe vur. Betkaro büyümüş. Tekrar Z Mikaja. Tekrar Z şu tut. Herzves. Yaklaş büyümüşe. DB havada düş. Patla. Şimdi Malis. Hemen presse devam et Marshall Malis. Patla. Onu al çık. Al çık. Hemen ben de geri gel. Ben de beri gel. Aldım onu. Almadım, düz koşu yap. Serezli'ye vuruyorsun birliği. Serezli Malis'e. Önüne doğru toru uzat. Tüm önü toru Z tara. Z tara önüne. Hemen solda bile free on. Mageler geldi, aldım onu.
Ben de aldım.
Kule oyna, kule oyna, kule oyna. 9 double DB'li patla DB'li Malis'te. Tekrar Z Dark Carro. 9 10 çevirdim içine. Atmadım, devam et. İçinde sağda Patküt 9 şelle yürü.
Ben 10 aldım.
Tamam, sollu yürü. Kız hemen en sağ dipte preste vur birle. Auf'ta öldü. Auf'a doğru devam et, bana bir sweet. Çık geri. Tamam, devam et oraya. 10 sende önüne doğru uzat.
Aldım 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 aldım.
960. Birliğe vuruyorsun. Hemen içine preste devam et.
Ben
Mankaro DB'li preste vur. DB'li Malis'te. Bırakma onu.
10K aldım.
Hemen içinde de ön kapıya doğru yürü. Store. Git patla istediğine. Birliğe vur, aldım onu. Almadım, devam et. Hemen içinde pres, holy press. DB'si düştü patla. Malis'le. Tekrar Z bas.
960 aldım.
Tuttun hazır. İçinde Tor. Lu patla. Aldım onu. Bırakma adamı. Hemen içinde Patküt hazır. Vur vur vur. Patküt DB'li patla. Hemen içine Z bas. Cage vur. Arkaya çevir.
İkinci 10 aldım. Ah! Hepsi bana toplandı.
Arkaya gel. Hemen içindeki Matador'a vur. Matador'a vur. DB'si düştü patla. Şimdi aldım onu. Rahat oyna. Alamadım. Şimdi vur, DB'si düştü patla. Al çık. Tamam, alamadın, çık geri. Tekrar Z bas. Yürü üstlerine doğru. Z tarasana üstüne. Hemen önden gelen Chris hazır. Malis'le. Tekle gel Malis'le. Tekrar önüne doğru. En arkadaki Vixen. Botman'in kafasına DB'li. En sağ dipte devam et. Hemen önüne doğru Z bas. Tomar da önüne doğru toru uzat. Patla Tomar diye. Devam et, bırakma, aldım onu. Almadım, devam et. Vixen'e vuruyorsun. Tamam, Vixen'i boş ver. Önüne Z tara. Air Kanada. Air Kanada hazır tut. Billy DB'si düştü. Patla, aldım onu.
Malis düştü.
Devam et oraya doğru. Hemen Pavlik'e vuruyorsun. Pavlik'i bırakma. Tekrar Z Vixen'e vur. Vixen. Tekrar Z Vixen. En solda Chris Warrior'a vur şimdi. Chris Warrior birle. Malis'te. Desat yerde Malis'i birle. Bırakma.
Ön kapıya doğru yürü. Sol dipte Vixen hazır, DB'si düştü, patla.
Malisi düştü.
Patla. Şimdi Malis. DB Malis patla birliği. Bırakma adamı. Çık şimdi içinden sablı için. Aldım onu. DB Malis adamı vur.
Batı.
Serkut.
Uğur abi buff dönebilecek misin bana?
Bana switch Serkut kür. Hazır. At Angel önün tor. Lubas yere. Bırakma. Birliğe vur. Aldım onu. Hemen sol dipten kaçan oyna. Elite doğru gidiyor. Guardian Malis'te.
Olivine kill.
Çok güzel. Ön kapıya doğru yürü şimdi.
Evet arkadaşlar, 50 kill görevimizi bitiriyoruz. Oldrakibox seçeneğini seçtikten sonra confirm diyoruz ve oldrakibox'ımızı almış oluyoruz. Bir oldrakibox şu anda 7.5 M civarı bir para ediyor. Yani ortalama görevde 40 dakika sürüyor bizim için. Yani 40 dakikada 7.5 M farm. Böyle görebilirsiniz. Aynı zamanda PK'da atmış oluyorsunuz. NP'de kasmış oluyorsunuz. Teşekkürler. Görüşürüz.